Arkadaşlar yeni bir eğitim videomuzda tekrardan merhabalar. Bugünkü eğitim videomuzda ilk çağdaki medeniyet havzaları ile ilgili soruları birlikte çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Yukarıdaki özelliği verilen ve kendine has bir kültür oluşturan uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Mumyacılıkta çok gelişmiştir. Buna bağlı olarak tıp ve eczacılıkta ileri bir seviyeye çıkmıştır diyor. Burada hem mumyacılıktan hem de tıp ve eczacılıktan bahsettiğine göre burada D şıkkındaki Mısırlılardan bahsediyor. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu durumun yaşanmasında Mısır'ın hangi özelliğinin etkili olduğu söylenemez diyor. Tarih öncesi devirler sadece Mısır'da sırasıyla yaşanmıştır. Diğer yerlerdeki topluluklar başka uygarlıklardan etkilendikleri için devirlerin başlangıcı ve bitiş zamanlarında farklılıklar görülmüştür. Burada A şıkkındaki Mısır'ın dışarıdan göç almaması, B şıkkındaki etrafının doğal engellerle çevrili olması, D şıkkındaki kendine özgü bir yazı kullanması ve E şıkkındaki işgallerle çok karşılaşmaması Mısır'ın bu özelliğinde etkilidir. Fakat C şıkkındaki dışarıyla ticari faaliyetlerin zayıf olması bu özelliğinde etkili olduğu söylenemez. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. İlk çağda Mezopotamya'da hem kültür hem de ticari merkezi haline gelmiş şehir aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkındaki Sart zaten Anadolu şehri. B şıkkındaki Kültepe de aynı şekilde. C şıkkı Ninova, D şıkkındaki Lagaş, E şıkkındaki Tuşba. Burada hem kültür hem de ticari bir merkez olan Asurların başkenti Ninova'dır. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki özellikleri verilen uygarlık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Birinci öncülde camı icat etmişlerdir. İkinci öncülde bugünkü modern alfabenin temelini atmışlardır. Yani Latin alfabesinden bahsediyor. Üçüncü öncülde yıldızlara bakıp yönlerini tayin ederek yeni ülkelere yelken açmışlardır. Burada A şıkkında Urartular değil, B şıkkındaki Frigyalılar değil, C şıkkındaki Fenikeliler, D şıkkındaki Romalılar ve E şıkkında Yunanlar. Burada camı icat edenler ve bugünkü Latin alfabesinin oluşmasında etkili olan ve tarihteki ilk alfabeyi bulan medeniyet Fenikelilerdir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda özellikleri verilen ve tarih öncesi dönemi aydınlatan Anadolu şehri aşağıdakilerden hangisidir? Diyarbakır'ın Ergani ilçesindedir. Anadolu ve Güneydoğu Avrupa'da bulunan en eski Neolitik köy yerleşmesidir. Arkeolojik kazılar sonucunda Anadolu'nun ilk çiftçilerinin burada yaşadığı anlaşılmıştır. Burada A şıkkında Öküzini, B şıkkında Truva, C şıkkında Çayönü, D şıkkında Belbaşı ve E şıkkında Beldibi. Burada doğru cevabımız Diyarbakır'ın Ergani ilçesindeki C şıkkındaki Çayönü'dür. Ve aynı zamanda ilk köy yerleşmesi buradadır. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda özellikleri verilen Anadolu medeniyeti aşağıdakilerden hangisidir? Birinci öncüldeki doğa ve bereket tanrıcası Kibele onların en önemli tanrıçasıdır. İkinci öncüldeki tarihçi Herodotos onları Anadolu'nun en zengin halkı olarak tanıtır. Üçüncü öncülde kralları tarım ve hayvancılığın gelişmesine önem vermiş ve bunları koruyan yasalar çıkartmıştır. Dördüncü öncülde saban kıranın veya öküz öldürenin kişilere ölüm cezası verdikleri bilinmektedir. Burada hangi uygarlıktan bahsettiğimizi söylüyor. A şıkkında Urartular değil, B şıkkında Hititler değil, C şıkkındaki Lidyalılar değil, D şıkkında Frigler, E şıkkında İyonyalılar. Burada doğru cevabımız Friglerden bahsediyor. En büyük tanrıçaları Kibela'dır. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Dünyanın ilk kentsel yerleşimi olarak kabul edilen şehir aşağıdakilerden hangisidir? Bundan önceki sorularda dünyanın ilk köy yerleşmelerinden bir tanesi Diyarbakır Çayönü'ndeydi. Burada ilk kentsel yerleşimden bahsediyor. A şıkkında İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası değil, B şıkkında Laskü değil, C şıkkında Altamira değil, D şıkkında Çatalhöyük ve E şıkkında Beldibi. Burada dünyanın ilk kentsel yerleşimi olarak kabul edilen şehir D şıkkındaki ve Konya'daki Çatalhöyük'tür.
8. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki haritada renkli olarak gösterilen bölgede aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada renkli dediği kırmızı olarak boyanmış bölgeden bahsediyor. A şıkkında Anadolu, B şıkkında Mezopotamya, C şıkkında İran, D şıkkında Doğu Akdeniz ve E şıkkında Hint. Burada doğru cevabımız Fırat ve Dicle Nehirleri bölgesi arasındaki Mezopotamya bölgesinden bahsediyor. Dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk çağ medeniyetlerden biri değildir? Burada A şıkkındaki Hititler Anadolu medeniyeti, B şıkkında Frigler Anadolu medeniyeti, C şıkkında Urartular bir Anadolu medeniyeti, D şıkkında Lidyalılar, parayı icat eden ilk medeniyet olan Lidyalılar da Anadolu medeniyeti. Fakat E şıkkındaki Akatlar Mezopotamya medeniyetlerinden bir tanesidir. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. 10. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi birinci bölümde verilen gelişmenin ikinciye ortam hazırladığı söylenemez diyor. Burada A şıkkındaki posta örgütü Persler tarafından kurulmuş, iletişimin hızlanmasına sebep olur. B şıkkındaki Ziggurat dediğimiz Sümerler tarafından kurulmuş olan tapınaklar astronominin ilerlemesine katkı sağlamıştır. C şıkkındaki ahiret inancı, yani Mısırlardaki ahiret inancı mumyacılığında ortaya çıkmasına sebep olacaktır. D şıkkında tarımsal faaliyetler yerleşik hayata geçirmesine sebep olacaktır. E şıkkında paranın icadı Helenizmin ortaya çıkması. Buna yani birinci bölümde verilen ikinci bölüme ortam hazırlamamıştır E şıkkında. Burada Helenizme ortaya çıkması Büyük İskender'in Asya seferi sonucundadır. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. 11. sorumuzla devam ediyoruz. Bu yeni kültürün ismi aşağıdakilerden hangisidir? Büyük İskender'in Asya'ya yönelik faaliyetleri Batı ile Doğu kültürlerinin karışmasına ve yeni bir kültürün ortaya çıkmasına yol açmıştır. Bundan önceki sorumuzda buna değinmiştik. Burada A şıkkındaki Helenistik kültür, B şıkkında Rönesans kültürü, C şıkkında Greko ve Roman kültürü, D şıkkında Okunev kültürü, E şıkkında Gotik kültürü. Burada doğru cevabımız A şıkkıdır. Helenistik kültür.
12. sorumuzla devam ediyoruz. Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra ortaya çıkıp Orta Çağ Avrupa'sına egemen olan siyasi, ekonomik, sosyal ve dini sistem aşağıdakilerden hangisidir? Burada A şıkkında kast sistemi Hindistan'daki sosyal sınıf farklılığından bahsediyor. B şıkkında feodalizm, C şıkkında cumhuriyet, halkın yönetimde bizzat yer alması demek. D şıkkında meşrutiyet, E şıkkında teokrasi. Burada doğru cevabımız Orta Çağ Avrupa'sına egemen olan siyasi, ekonomik, sosyal ve dini sistem feodalizmdir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. 13. sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda bazı özellikleri verilen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Zigurat adı verilen tapınaklar inşa etmişlerdir. Aynı zamanda ay yılı esasına dayalı ilk takvimi oluşturmuşlardır. Tarihte ilk yazılı kanunlar Urgakine kanunları ve tarihteki ilk çivi yazısını bulan medeniyet burada hangisidir diyor. A şıkkında Elamlar değil, B şıkkında Babiller değil, C şıkkında Sümerler, D şıkkında Akatlar, E şıkkında Asurlar. Burada doğru cevabımız Sümerler olacaktır. Yazıyı bulan ilk medeniyet, ay yılı esaslı takvimi kullanan ilk medeniyet ve Zigurat adı verilen tapınakları inşa etmişlerdir. 14. sorumuzla devam ediyoruz. İlk çağ uygarlıkları ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Burada A şıkkında Hititler anal adı verilen yıllıklar oluşturmuşlardır. Anallar aynı zamanda tarafsız tarih yazıcılığın ilk örnekleridir. B şıkkında Mısırlılar piramit adı verilen anıt mezarlar yapmışlardır. Doğrudur. C şıkkında Frigler tapates denilen halı kilimler oluşturmuşlardır. Doğrudur. D şıkkında İbraniler tek tanrılı semavi dinin inancını benimsemişlerdir. Doğrudur. E şıkkında Yunanlar tarihte ilk kez madeni parayı kullanmışlardır. Bu bilgi yanlıştır. Çünkü tarihte ilk kez madeni parayı kullanan uygarlık Lidyalılardır. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. 15. sorumuz ve son sorumuzla devam ediyoruz. Buna göre Perslerdeki yönetim sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Perslerde ülke satraplık adı verilen eyaletlere bölünmüştür ve satraplar kralın görevlendirildiği kişilerce teftiş edilmişlerdir.
Burada A şıkkında kralın yönetimdeki tek yetkili olduğu, buna ulaşılamaz. B şıkkında merkezi otoritenin güçlü tutulduğu, C şıkkında halkın siyasi olarak satraplara bağlı olduğu, D şıkkında vergilerin satraplar adına toplandığı, E şıkkında siyasi birliğin olmadığı. Burada Perslerdeki ülkedeki yani eyalet sisteminin başındaki satrapların denetlenmesi burada merkezi otoritenin güçlü tutulduğunun bir göstergesidir. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.